Hunting.
Avcılık.
Firstly.
Birinci olarak.
Circle.
Daire, çember.
Mobile.
Seyyar, mobil.
Request.
İstek, istemek, talep etmek.
Info.
Bilgi.
Running.
Çalışan.
Adventure.
Macera.
Reporter.
Muhabir.
Disaster.
Afet, felaket.
Solve.
Çözmek.
Continent.
Kıta.
Myself.
Kendim.
Turn.
Çevirmek, dönmek, döndürmek.
Rose.
Gül.
Suggestion.
Öneri.
Herself.
Kendini.
Personality.
Kişilik.
Part-time.
Yarı zamanlı.
Incredible.
İnanılmaz.
Whom.
Kime?
Railway.
Demiryolu.
Dose.
Dost.
Control.
Kontrol.
Case.
Dava, durum, olay.
Painful.
Acı verici.
Definitely.
Kesinlikle.
Teen.
Genç.
Scandal.
Skandal.
Season.
Mevsim.
Adventure.
Macera.
Running.
Çalışan.
Continent.
Kıta.
Suggestion.
Öneri.
Solve.
Çözmek.
Personality.
Kişilik.
Case.
Dava, durum, olay.
Turn.
Çevirmek, dönmek, döndürmek.
Teen.
Genç.
Scandal.
Skandal.
Season.
Mevsim.
Mobile.
Seyyar, mobil.
Railway.
Demiryolu.
Dose.
Dost.
Incredible.
İnanılmaz.
Disaster.
Afet, felaket.
Definitely.
Kesinlikle.
Firstly.
Birinci olarak.
Reporter.
Muhabir.
Request.
İstek, istemek, talep etmek.
Info.
Bilgi.
Circle.
Daire, çember.
Myself.
Kendim.
Painful.
Acı verici.
Herself.
Kendini.
Control.
Kontrol.
Rose.
Gül.
Hunting.
Avcılık.
Part-time.
Yarı zamanlı.
Whom.
Kime?
Definitely.
Kesinlikle.
Part-time.
Yarı zamanlı.
Continent.
Kıta.
Solve.
Çözmek.
Painful.
Acı verici.
Dose.
Dost.
Control.
Kontrol.
Railway.
Demiryolu.
Rose.
Gül.
Running.
Çalışan.
Firstly.
Birinci olarak.
Whom.
Kime?
Turn.
Çevirmek, dönmek, döndürmek.
Herself.
Kendini.
Disaster.
Afet, felaket.
Suggestion.
Öneri.
Season.
Mevsim.
Info.
Bilgi.
Myself.
Kendim.
Case.
Dava, durum, olay.
Incredible.
İnanılmaz.
Scandal.
Skandal.
Adventure.
Macera.
Hunting.
Avcılık.
Circle.
Daire, çember.
Request.
İstek, istemek, talep etmek.
Reporter.
Muhabir.
Teen.
Genç.
Personality.
Kişilik.
Mobile.
Seyyar, mobil. Kesinlikle.
Definitely.
Yarı zamanlı.
Part-time.
Kıta.
Continent.
Çözmek.
Solve.
Acı verici.
Painful.
Dost.
Dose.
Kontrol.
Control.
Demiryolu.
Railway.
Gül.
Rose.
Çalışan.
Running.
Birinci olarak.
Firstly.
Kime?
Whom.
Çevirmek, dönmek, döndürmek.
Turn.
Kendini.
Herself.
Afet, felaket.
Disaster.
Öneri.
Suggestion.
Mevsim.
Season.
Bilgi.
Info.
Kendim.
Myself.
Dava, durum, olay.
Case.
İnanılmaz.
Incredible.
Skandal.
Scandal.
Macera.
Adventure.
Avcılık.
Hunting.
Daire, çember.
Circle.
İstek, istemek, talep etmek.
Request.
Muhabir.
Reporter.
Genç.
Teen.
Kişilik.
Personality.
Seyyar, mobil.
Mobile.
Birinci olarak.
Firstly.
Afet, felaket.
Disaster.
Öneri.
Suggestion.
Kişilik.
Personality.
Seyyar, mobil.
Mobile.
Muhabir.
Reporter.
Yarı zamanlı.
Part-time.
Skandal.
Scandal.
Kıta.
Continent.
Genç.
Teen.
Kontrol.
Control.
Çözmek.
Solve.
Bilgi.
Info.
Avcılık.
Hunting.
İnanılmaz.
Incredible.
Acı verici.
Painful.
Dost.
Dose.
Çevirmek, dönmek, döndürmek.
Turn.
Kesinlikle.
Definitely.
Mevsim.
Season.
Macera.
Adventure.
Daire, çember.
Circle.
Kime?
Whom.
Dava, durum, olay.
Case.
Çalışan.
Running.
Demiryolu.
Railway.
Gül.
Rose.
Kendim.
Myself.
İstek, istemek, talep etmek.
Request.
Kendini.
Herself.
Macera.
Adventure.
Muhabir.
Reporter.
Kesinlikle.
Definitely.
Avcılık.
Hunting.
İnanılmaz.
Incredible.
Genç.
Teen.
Seyyar, mobil.
Mobile.
Çalışan.
Running.
Skandal.
Scandal.
Kişilik.
Personality.
Kendini.
Herself.
Yarı zamanlı.
Part-time.
Daire, çember.
Circle.
Çevirmek, dönmek, döndürmek.
Turn.
Acı verici.
Painful.
Çözmek.
Solve.
Gül.
Rose.
Kendim.
Myself.
Birinci olarak.
Firstly.
Dost.
Dose.
Afet, felaket.
Disaster.
İstek, istemek, talep etmek.
Request.
Kime?
Whom.
Demiryolu.
Railway.
Bilgi.
Info.
Öneri.
Suggestion.
Kontrol.
Control.
Kıta.
Continent.
Mevsim.
Season.
Dava, durum, olay.
Case.